Şunu gördüm, çok özür dileyerek söylüyorum. Ben hiç oyun oynamayıp çok zeki olan bir adam tanımadım ya. Oyun oynamayan adam da zeki olursa, bizim Kaya var mesela öyle. O da böyle sorumsuz boş oluyor yani. <laughs> Çünkü herif yani kafan çok çalışıyorsa bir imparatorluk yönetmek istemez misin? Bu senin bir tık uzağında yani. Eskiden kaçak oyun arıyorduk. Artık öyle Steam'e veriyorsun parayı, alıyorsun. Yani bir çok kafan çalışıyor, çok enerjiksin. İstemiyor musun abi bir imparatorluk yöneteyim, bir futbol takımı yöneteyim. Yani ne bileyim bir, bir insan böyle bir uzaya koloni kurayım, dışarıda insanların suffocate etsin. Dünyanın resource'larını sömüreyim, insanlar üzerine tahakküm kurayım. Hiç mi? Hadi bunları istemiyorsan bir Sims'te art dealer olarak işe başlayayım. İşte ne bileyim komşuyla ilişkiye gireyim. Bunları da mı istemiyorsun abi yani? Bu kadar mı boşsunuz lan? Bir de şeye hastayım bak, herkesin çok işi var abi, kusura bakmayın, ben beş altı işi beraber yaptım. C V'mi görebilirler. dört tane kitap yazdım. dört beş dilde makaleler yazdım. iki üç tane işi hep beraber yaptım. Benim zamanım var ya. Benim zamanım varsa herhalde ortalama bir insandan zamanı vardır ya. kırk yaşında profesör oldum. Ben oyun oynuyorum. Zamanımız yoksa kafanız yok. Ne? <laughs> Ya bu zamanım yok hikayesi. Gençlerin de üstüne gitmeyin kardeşim. Ne zaman ayırsın? Bir insan sekiz saat kafası çalışmaz, on saat kafası çalışmaz ki tap şekilde zaten. üç saat, dört saat oyun oynasa. Yani öyle bir anlatıyorlar ki sanki bizim hocalar da dersten çıkınca hemen böyle gidip evde kendini geliyor. Öyle bir şey yok ki. Bunu Levent söylemişti Onedio'dan. Çok mantıklı bir şey. Türkler yirmi iki yaşından sonra Hollanda büyüdüğü için yirmi iki yaşından sonra kendini geliştirmiyor abi. Üniversiteden mezun oluyor, kendini geliştirmiyor. Oyun da bir kendini geliştirmiyor. Sadece olmayabilir. Yani operaya da gidebilir, şey de yapabilir ama bunlar insanın kendi alanıdır. Yani kendine varyete yaratabileceği alanlardır. Kendini modifiye edebileceği alanlardır. Tamam mı? Televizyon izlemeye kimse bir şey bak en büyük moronluk televizyon izleme değil mi abi? Ben yanlış mı anlıyorum? Böyle bakıyorsun dört saat bir dizi izleyeceğim. Bir tane konu var. Breaking Bad elli dakika. Bu dört saat böyle izliyorsun. Buna laf etmeyen adam oyuna laf ediyor ya. Bir şey olmaz, oynayın oğlum. Arkanızda E S G hocanız var.